Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizinle 31 gün boyunca uygulanacak Dr. Grigori Grabovoi bilinç geliştirme egzersizleri hakkında bilgi vereceğim. Bu egzersizlerle neler yapabiliriz? 1. Bilincin geliştirilmesi. 2. Yaşam olaylarınızın geliştirilmesi. 3. Sağlık ve evrenin titreşimiyle uyumlu hale gelinmesi için ayın her gününün egzersizlerinin yapılması gerektiği Dr. Grigori Grabovoi tarafından tavsiye edilmektedir. Bu egzersizlerle birlikte uygularken lütfen ve lütfen ilk önce üzerinde çalışmak istediğiniz kontrol hedefiniz, yani hayatınızda neyin gerçekleşmesini istiyorsunuz? İlk önce bir kontrol hedefinize direkt olarak odaklanmanızı rica edeceğim. Zaten ikincisi, her zaman ne yapıyorduk? Sadece ve sadece pozitif alanda kalıyorduk. Çünkü neden? Biz düşündüklerimizle gerçekleştirme potansiyeline sahip varlıklarız. O yüzden tamamen olumlu alanda kalarak istediğimiz her neyse o doğrultuda imajinasyon yapmanızı özellikle ve özellikle tavsiye ediyorum. Dr. Grigori Grabovoi bunların 31 gün boyunca düzenli bir şekilde yapılması gerektiğini özellikle vurguluyor ve bu konsantrasyonlara her ayın ilk birinci günü başlanması gerekmektedir. 31 gün boyunca da devam etmesi gerekiyor. Diyelim ki siz Şubat ayı içerisinde başladınız. Şubat ayı 28 gün biliyorsunuz. 29. günüki egzersizi 1 Mart, 30. gündeki egzersizi 2 Mart, 31. gündeki egzersizi 3 Mart'ta yapacak şekilde tüm ay 31 gün boyunca devam edecek şekilde kendinizi planlamalısınız ve programlamalısınız. Burada bu egzersizleri yaparken biraz önce de söylediğim gibi tamamen pozitif alanda kalmanın dışında aynı zamanda kendi gelişiminizi destekleyecek faktörlerin de içerisinde bulunduğu bir bilinç yapısında olmanızı özellikle rica ediyorum. Aynı zamanda Dr. Grigori Grabovoi diyor ki önce kendini kurtar, sonra dünyayı kurtar. Çünkü biz kendimizi kurtardıktan sonra eğer evrenin kurtuluşuyla ilgili, eğer dünya ile ilgili bir şey yapmıyorsak ne yazık ki içinde yaşayacağımız bir dünyada olmayacaktır. Bu Yaradan tarafından size verilen özgürlüğü açar. Dolayısıyla gerçek mutluluğu birlikte evrensel yaratıcı gelişimi de aynı zamanda organize eder. Yani biraz önce dediğim gibi önce kendimizi kurtarıyoruz, sonra da dünyayı kurtarıyoruz. Bu konsantrasyon çalışmalarını günde kaç sefer isterseniz yapabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi kaç kez uygulanacağını kalbinize sorun. Günün herhangi bir saati de yapabilirsiniz. Ama önemli olan neydi? Ayın birinci gününde başlayıp birinci konsantrasyonu yapmak. Şimdi bir sonraki videoda günlük konsantrasyon uygulamalarında görüşmek üzere. Sonsuz sevgilerimle.